Elif, bugün seninle konuştuktan sonra çok acayip bir şey oldu. Ben aylardır büyük bir yanlışın içindeymişim de haberim yokmuş. Elif, şimdi sana nedenlerini anlatamam ama biz... Yani ben seni umutlandırmak istemiyorum. Çünkü bu iş olmayacak. Ulan aptal Yaman, daha ne umutlandıracaksın kızı? Kapısına kadar gidip çıkma teklifi ettin.
Dediğin gibi oldu gerçekten.
Ne? Ne oldu?
Yani bu geceden sonra bambaşka bir adam oldum.
Ya kusura bakma. Gece için özür dilerim ama seninle bir alakası yok.
Benimle bir alakası olmadığı çok açık. Değişiklik sende.
Ya biliyorum bu akşam düşündüğün gibi olmadı ama.
Yok. Hiç açıklama yapmana gerek yok. Zorla güzellik olmuyor işte. Gördük. Hadi. İyi geceler.
Ya Elif.
Senin ağzına yüz... Git! Çek elini!
Murat yapma!
Oğlum bana bak. Elif'in yanına bir daha yaklaşmayacaksın lan.
Sana ne be?
Ne oluyor lan?
Yaman yapma!
Duramadın değil mi? Hemen yeni birini bulmadan duramadın değil mi?
Sana ne be?
Elif gel buraya konuşacağız.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Bu herif için mi trip atıyorsun bana? Ha? Telefonlarıma yüzünden mi cevap vermiyorsun söyle. Lan doğru konuş.
Yaman ne olur yapma. Yaman.
Alın şunu, kaza çıkacak elimden. Görüşeceğiz sizle. Bu iş burada bitmedi. Lan yürü git.
Yaman lütfen.
Bırak be tamam.
Ya dudağın kanıyor. Gel revirde bir pansuman yapsınlar.
Tamam yok bir şey.
Ya gerçekten çok özür dilerim. Bu Allah'ın cezasının beni rahat bırakacağı yok. Tahmin etmem lazımdı.
Bir şey var mı?
Tamam sen gir içeri hadi bakacağız bir çaresine. Hadi gir.